Merhaba, bugün yazılım yapımı dersi için gerçekleştirmiş olduğumuz projeyi anlatacağım. İlk önce kullanıcı ekleme ile başlayalım. Bu kısımda harf girişi yok ve maksimum on bir karakterli. Aynı şekilde burası da maksimum on bir karakter ve harf girişi yok. Herhangi bir alan boş geçildiğinde kayıt işlemlerini gerçekleştirmiyoruz. Aynı zamanda kullanıcı veri tablosunda Ahmet Koşar kullanıcı adında bir kullanıcı varsa eğer daha önceden bu işlem gerçekleştirme ve adını değiştirmesine yönelik hata mesajı verdiriyoruz. Şu an kullanıcımızı kaydettik. Şimdi bu kullanıcımızla sistemimize giriş yapalım. Sistemimize giriş yaptık. Görüldüğü gibi kullanıcımızın herhangi bir parası veya herhangi bir ürünü bulunmamakta. Ve ürün satmaya kalktığında bu ürünleri satamıyor. Aynı şekilde parası olmadığı için de herhangi bir ürün alış isteğinde bulunamıyor. Şimdi hesabımıza yüklemek için para onayında bulunalım admin tarafına. bin T L para yüklemek istediğimizi, on kilo buğday eklemek istediğimizi ve petrolümüzün de beş kilo da petrol eklemek istediğimizi söyleyelim. Evet, şimdi admin yetkisine sahip bir kullanıcıyla sisteme giriş yaptığımızda onay işlemleri formları bizi karşılıyor. Buradan onaylamak istediklerimizi seçiyoruz. Parasını onayladık, buğdayını onayladık, petrolünü onaylamadık. Şimdi sistemimize girelim. Kullanıcımızın parasının ve e, buğdayının arttığını, petrolün onaylanmadığını görüyoruz. Şimdi satış işlemi gerçekleştirelim. Buğday satacağımızı ve e, beş kilo buğdayı dört liradan satalım. Satış isteğimizi aldı. Aynı şekilde diğer beş kilo buğdayımızı, yani şöyle de altı kilo buğday satamıyoruz. Bu ürüne sahip değilsek satamıyoruz. Şimdi şöyle beş kilo buğdayımızı da altı liradan satmış olalım. Burada eğer e, hesabındaki miktardan daha fazla satış isteği bulunduysa eğer tablomuzda yine satış isteğini engelliyor. Çünkü on kilo buğday satış isteğinde bulundu ve adam zaten on kilo buğday var. Yani on bir kilo satış isteğinde bulunamıyoruz. Alış isteğine de petrol almak istediğimizi ve beş kilo alacağımızı söyleyelim. Şimdi diğer kullanıcımız da sisteme giriş yapalım. Pardon. Evet, bu kullanıcımızın mevcut durumu şu an bu şekilde. Şimdi biz e, petrol satacağımızı söyleyelim ilk önce. Petrol satıyorum. dört varil satacağım ve satış fiyatımın da yüz lira olacağını söylüyorum.
Evet, şu an Ahmet Koşar isimli kullanıcı daha önceden petrol alış isteği olduğu için otomatik olarak petrolümüz satıldı. Görüyorsunuz dört yüz lira geldi ve dört varil e, petrol sattım. Şimdi alış isteğine gelelim. Buğday alacağımızı söylüyorum ve beş kilo almak istediğimi söylüyorum. beş kilo almak istediğimi söylediğimde bana en düşük buğday fiyatını buluyor ve o buğdayı alıyor. beş kilo buğdayı dört liradan aldık. Şimdi tekrar buğday almak istediğimizi söylüyorum. Ve tekrar beş kilo dediğimde ise bana e, diğer altı liradan sattığımız buğdayı aldı. Şimdi diğer kullanıcımızın hesabına girelim. Giriş yaptım. Evet, diğer kullanıcımızın dört kilo petrolün olduğu, yani dört varil petrolün olduğu ve e, parasının arttığını görüyoruz ve buğdayının da satıldığını görmekteyiz. Bu işlemler otomatik olarak satış e, gerçekleşiyor. Eğer satış işlemleri yaptığımda alıcı varsa otomatik alıyor. Alış işlemleri gerçekleştirdiğinde eğer satan bir kullanıcı varsa otomatik olarak da bu satış işlemini, alış satış işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun.